Nihayet bir sürecin sonuna geldik. Allah nasip etti. Yeniden Refah Partisi kadroları olarak Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı halkımız Yeniden Refah Partisi adayı olarak bizlere tevdi etti. Bizlere oy veren vermeyen hesabı yapmadan herkesin belediye başkanı olacağız. Herkese eşit mesafede yaklaşacağız. Birinci düsturumuz bir kere bu olacak. Yani adaletli olarak yönetmek için bütün gayretimizi göstereceğiz. Burada birinci düstur adalet olacak. Değerli hemşehrilerim, değerli basın mensupları. Bundan sonra bizim yapacağımız belki Urfa'ya en büyük iyilik 5 sene boyunca torpil kavramının artık rafa kalkması. Bizim yanımızda, bizim nezdimizde, bizim sözlüğümüzde artık torpil diye bir kavram olmayacak. Onun için bizi sevenlerden, yakınlarımızdan, dostlarımızdan, eşimizden, ahbabımızdan özellikle rica ediyorum. Beni 5 sene lütfen bu işle meşgul etmeyin. Ben Urfa'ya hizmet için buraya geldim. Kadrolarımızla beraber, değerli arkadaşlarımızla, değerli belediye başkanımızla, değerli diğer teşkilatımızla biz buraya hizmet için geldik. Öncelikle 5 sene boyunca Urfa'yı imar etmemiz lazım. Lütfen bu işlerle beni meşgul etmeyin. Adaletli bir şekilde yöneteceğimize, adaletli bir şekilde muamele yapacağımıza herkes müsterih olsun. Bu konuda herkesin vicdanı rahat olsun.